Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chiliz'i yorumlayacağız. Chiliz'de son durum nedir ve yön neresi olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım arkadaşlar. Aynı zamanda Chiliz'le ilgili arkadaşlar bir paylaşım atmıştım. sıfır nokta iki yüz yetmiş beş seviyesinin gerçekten çok önemli olduğunu e, konuşmuştuk. Bunu daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Üstü kapatmaların yukarıya doğru sert hareketler getireceğini ve e, kar al hedefinin de sıfır üç yüz kırk dokuz seviyesi olabileceğini zaten söylemiştim. Burada arkadaşlar sıfır üç yüz kırk dokuzdan tam olarak döndü. Ama şunu söyleyebilirim, gerçekten hala çok güçlü duruyor. Ben kaldıraçlı işleme girdiğim için buradan çıkma gereksinimi duydum. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde ekran başında çok duruyorsunuz. Onda maalesef ki arkadaşlar e, ekrana bağımlı oluyorsunuz. O yüzden fazla açık işlem tutmayı sevmiyorum. Hala uzun vadeli Chiliz'lerim de duruyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ve şimdi sizlerle birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Son durumu sizlerle birlikte özetleyelim. Öncelikle bakın şuradaki sıfır iki yüz yetmiş beş seviyesini gerçekten çok iyi kazandık. Artık burası bizim için kapı gibi bir destek görevi üstlenecektir. Ve ardından bunu hacimli bir şekilde yaptık. Yani Chiliz'deki şu hacmi nere, nereden beri görmüyoruz arkadaşlar. Bakın e, tam on altı Nisan'da görmüşüz en son. on altı Nisan'da buna yaklaşık olarak bir hacim görmüşüz. Ondan beridir böyle bir hacim yok. Ve tekrardan Chiliz'in hacim aldığını ve balinaların tekrardan geldiğini görebiliyoruz. Aynı zamanda Chiliz'le ilgili güzel haberler de bulunmakta. O haberleri de inceleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. O haberlere de tek tek bakacağız. Yani söylemek istediğim bu hareketin aslında devam edebileceğinin göstergesi bize hacimdir arkadaşlar. Burada direkt olarak şunu da uzatalım. Şuradan baktığımız zaman şunu uzatalım. Ve hedefimiz ne kadar olacak bir bakalım. Direkt olarak e, evet burada gördüğünüz gibi direkt olarak zaten kutucuğumuzun içerisine denk gelmekte. Bu da sıfır elli civarına doğru bizi götürebilme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Yani bu yapının hedefi arkadaşlar sıfır elli seviyesi olarak gözükmekte. Burada bir daralan yapı mevcut ve bunu yukarıya doğru kırmayı başardık ve hem de önemli olan hacimli bir şekilde yukarıya doğru kırmayı başardık. Gerçekten güzel duruyoruz şu anda. Şimdiki hedefimiz ne olmalı peki? Şimdiki hedefimiz şu red yediğimiz bölgeyi arkadaşlar kazanmak. Yani sıfır otuz beş üstü mum kapatmamız gerekiyor. Adam akıllı bir şekilde sıfır otuz beş üstü mum, mum kapattığımız takdirde bir sonraki hedefimiz şurası olacaktır. Bakın bu trend gerçekten çok önemsediğim bir trend. Ee, burada Chiliz düştüğü zaman buradan hep tepkisini aldığı bir trend. Bakın burada dört defa teyitli bir trend ve burayı kırdı. Test hamlesi yapamamıştı. Ve buraya geldiği zaman ilk defa da burayı geçebileceğimizi sanmıyorum açıkçası. Yani burası sıfır kırk iki seviyesine vesaire geliyor. Yani bu seviye gerçekten önemli bir direnç rolü üstlenecektir arkadaşlar. İlk bakışta yani burayı kolay kolay aşabileceğini sanmıyorum. Yani bu, şu an hedefler ne derseniz öncelikle bir sıfır otuz beş üstü mum kapatmamız gerekiyor. Burayı aldığımız takdirde zaten bakın şuradaki Adam Eve formasyonu da var burada. Direkt olarak nasıl formasyonda onu da şöyle göstermek istiyorum hemen kısaca. Şöyle bir formasyonumuz bulunmakta. Burada Adam Eve formasyonu da oluşmuş. Onun da hedefi yaklaşık olarak zaten dediğim gibi şu trendin üst bandı arkadaşlar. Yani buraya ilk defa da maalesef giremez.
Ama sonrasında mesela ne olabilir? Buradan Red Y'ye şöyle girdikten sonra da daha güzel hareketler gözlemleyebiliriz aslında. Biliyorsunuz ki Chiliz arkadaşlar taraftar tokenlarıyla çok içli dışlı bir proje ve zaten e, aslında e, spor da geliştikçe, yani spora yeniden yöneldikçe insanlar, koronavirüs süreci biliyorsunuz ki Avrupa'da çok azaldı ve insanlar tekrardan artık e, spor faaliyetleriyle içli dışlı olacaktır ve bu da Chiliz'in işine gerçekten yarayacaktır. O yüzden dediğim gibi Chiliz gerçekten tam tam uzun vade tutmak için ideal bir proje olduğunu e, söyleyebilirim arkadaşlar. Peki buradan Ribbon'ımıza bakalım. E M A Ribbon'ımıza bakalım. Burada gördüğünüz gibi direkt olarak burada e, M A iki yüzü çok güzel şekilde kırdık ve anlamlı bir şekilde üstündeyiz. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, buraya tekrardan teste dahi gelse, yani sıfır nokta otuz iki seviyesine dahi gelse bunun altında mum kapatmadığı sürece bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Son e, bekleyeceğimiz alansa sıfır nokta otuz beş seviyesi, yani sıfır nokta üç yüz beş seviyesi önemli bir seviye olarak gözüküyor. Bakın burada üç yüz beşin altı mum kapatırsak bu trendin altına yeniden otururuz. Yani izlememiz gereken destek seviyeleri otuz iki seviyesi, e, sonrasında da sıfır nokta üç yüz beş seviyesi olarak gözüküyor. Buraları kaybetmediğimiz sürece yine bir sorun yok. Hedefimizin şu anda arkadaşlar şu trendi denemeye gideceğimiz olduğunu söyleyebilirim. Yani otuz beş üstü mum kapatmalar, hacimli bir şekilde yine dört saatlik mumlar kapatırsak bu aralığa doğru kırk iki kırk üç seviyesine doğru hızlı bir şekilde atak yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Burada bir Bollinger'a bakmak istiyorum. Bollinger'a bakın, evet çok güzel bir şekilde yukarıya doğru kırdık. Burada ne olabilir? Biraz gevşeyebilir, biraz akümüle olabilir. Aslında bu da sağlıklı olur. Ee, biraz akümüle olup şu Bollinger'a biraz gevşemesine izin verebilir. Dediğim gibi izlenmesi gereken seviyeleri zaten söyledim. Gevşerse de panik yapmaya gerek yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir de Ichimoku bulutuna bakmak istiyorum. Evet, Ichimoku bulutu da anlamlı bir şekilde bakın al vermeye başlamış burada. E, direkt sapma çizgisinin de yukarıya çıktığını görebiliyoruz. Bu gerçekten e, sevindirici olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir de bir günlük grafikten bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir günlük grafikte Ribbon'ın, evet bakın burası da çok önemliymiş zaten. sıfır nokta elli seviyesinin bir diğer önemli seviye olması günlük M A elli seviyesine denk gelmekte. Yani bu trendi tamamen döndürebilecek bir opsiyon arkadaşlar bizim için. Yani şuradaki sıfır elli seviyesini almamız gerçekten çok önemli bir rol üstlenecektir. Bakın zaten iki yüzde nerede, neredeyse yirmi kesişiyormuş. Yani buradan Dead Cross'tan bir anda dönmüşüz gibi bir şey olmuş. Yani bakın burada e, Golden Cross'a doğru evrilmiş. Dediğim gibi şu sıfır otuz beş seviyesi gerçekten önemli. Günlükte M A elliyi de alacağımız için sonrasında bizi sıfır kırk iki seviyesine doğru hızlı bir atak yapmamızı sağlayabileceğini tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar ve Chiliz'in uzun vadeli hedeflerine sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Yani ben ne kadara kadar tutacağım onu söylemek istiyorum. Genelde arkadaşlar coinler dört nokta iki yüz otuz altı Fibonacci seviyesinden dönüyor. Benim gözlemim bu oluyor açıkçası. Yani eğer ki tam olarak bir boğa süreci yaşıyorsak dört iki yüz otuz altıdan dönüyor ama onun öncesi biraz daha orta vadeli hedefimiz bir altı yüz on sekiz bir nokta elli iki dolar olarak gözüküyor.
Önce bir dolar, sonrasında bir nokta elli iki dolar seviyeleri olarak gözüküyor. Ben biraz daha uzun vadeli tutacağım diyorsanız da dört dolar seviyelerini beklemenizi tavsiye ederim ve ben dört dolar seviyelerine kadar Chiliz'de bekleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şekilde dediğim gibi cüzdanda tutuyorum arkadaşlar. Borsada tutmuyorum. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim. Peki devam edelim sizlerle birlikte. İsterseniz hemen bir haberlerine bakalım arkadaşlar. Haberler ne durumda? Chiliz'le ilgili haberleri inceleyelim. Haberlere baktığımız zaman arkadaşlar bakın bu Arjantin taraftar token'ı gerçekten çok önemli bir haber ve trend oldu. Yani yirmi dört saat içerisinde en çok oyu alan, en çok görüntülenmeye sahip olan bir haber olarak karşımıza çıkmakta. Arjantin taraf, Arjantin taraftar token'ı e, direkt olarak listelenecek sanırım. E, Socios uygulamasına geliyormuş. Bu da çok güzel bir gelişme. Dediğim gibi yani Chiliz'in uzun vadede üzme şansı bence çok düşük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt olarak Arjantin'in taraftar tokenlarını çıkarıyor ve aynı zamanda zaten iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası olacakmış sanırım arkadaşlar. Tam olarak emin değilim, ben fazla ilgilenmiyorum ama duyduğuma göre öyle de bir Avrupa Şampiyonası olayları bulunuyormuş. Yani bu diğer ülkelere de bence bir şey olacaktır. Yani dediğim gibi Chiliz'in rakibi yok. Taraftar tokenlarıyla ilgilenen başka bir coin ben görmedim arkadaşlar. Bu yüzden de gerçekten Chiliz bu yönden diğerlerinden sıyrılabilir. Belki piyasaya tam tersi şeklinde bir dahi gidebilir. Neden diyeceksiniz? İnsanlar arz talep ilgisi arkadaşlar. Mesela Bitcoin'e arz talep olmayıp Chiliz'e olabilir. Çünkü insanlar dediğim gibi sevdikleri takımı desteklemek için e, bu şekilde bir atak yapabilirler ve Chiliz'in uzun vadede üzme şansı olmadığını düşündüğümden dolayı gerçekten hatırı sayılır bir miktarda cüzdanımda tuttuğumu tekrardan söylemek istiyorum. otuz Haziran'da da arkadaşlar yine U F C'nin ilk satışına katılmak istiyorsanız Chiliz almanız gerekiyormuş. Bu da yine güzel bir haber olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın yine bir önemli damgası aldığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Eğer ki Chiliz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.